Rize'de şiddetli yağış sel ve heyelanlara yol açtı. Muradiye beldesinde göçük altında kalan bir kişi öldü. Hayatını kaybeden kişinin cansız bedeni göçük altından çıkarıldı. Kayıp ihbarı yapılan 3 kişiyi ise arama çalışmaları sürüyor. Doğu Karadeniz bölgesinde etkili olan şiddetli yağış, yaşamı olumsuz etkiliyor. Işıklı köyünde ise bazı evlerin zemin ve bodrum katlarını su bastı. Dere yataklarından uzaklaşın çağrısı. Karadeniz sahil yolu Işıklı mevkisinde ise ulaşımda aksama yaşanırken, şiddetli yağışın sürdüğü bölgede taşkın riskine karşı yetkililer, dere yataklarından uzak durulması çağrısı yapıyor. Yağışın Çayeli, Kalkandere, Güneysu ilçeleri ile merkeze bağlı Muradiye beldesinde, özellikle de Güneysu ve Muradiye'de etkili olduğunu ifade eden Soylu, şu anda ulaşılamamış ve mahsur kalmış vatandaşımız, şu andaki bilgimize göre yok. Köylerinde mahsur kalmış vatandaştan bahsediyorum. Yaklaşık 53 köy yolu ve bağlısı şu anda kapalı durumda. Ekiplerimiz çalışmalarına devam ediyorlar, dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Rize'deki sel ve heyelanlara ilişkin, bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Diğer iki vatandaşımızın enkazda olduğunu değerlendiriyoruz. Bir vatandaşımızın da kayıp olduğu bilgisi var, dedi.